Herkese merhaba dostlar. Bugün sizinle beraber oukitel C32'yi test edeceğiz. Bakalım telefonun normal performansı ve oyunlarda özellikle PUBG Mobile'daki performansı nasıl? Bunu hep beraber inceleyip göreceğiz. Aynı zamanda Oukitel'in çıkarmış olduğu kablosuz kulaklığı da test edeceğiz. Bakalım oyunlarda nasıl bir performans veriyor? Gecikme sağlıyor mu yoksa gecikmesiz bir şekilde sesi bize aktarıyor mu? Kutuyu ilk açtığımızda karşımıza telefon çıkıyor. Telefonun hemen arkasında yapışık olarak bir kılıf çıkıyor arkadaşlar. Bu çok hoşuma gitti. Günümüzde artık görmek istediğimiz, bütün cihazlarda görmek istediğimiz bir özellik. Şöyle kendisine ait zaten direkt takılabiliyor. Bunun haricinde garanti belgesi karşılıyor bizi. Garanti belgesi dışında sim kartı çıkarıp takabileceğimiz bir aparatımız var. USB şarjımız var. Bunun böyle birleşik olmayıp ayrı olması benim ayrıca hoşuma gidiyor. Çünkü ikisinden biri bozulunca değiştirebilirsin ya da ikisini birlikte değiştirmene gerek kalmadan çözüm bulabilirsin. İşlemcisi octa-core diye geçiyor arkadaşlar. 5 megapiksel artı 20 megapiksellik bir kamera desteği var. 8 GB RAM ve 128 GB hafıza özelliği var. Telefon özelliklerine girdiğimiz zaman 8 GB RAM'in yanına bir de 8 GB sanal RAM bizi karşılıyor. Bunu oyunlarda test edeceğiz. Bakalım iyi bir performans veriyor mu? Oukitel C32 cihazı yaklaşık olarak bir haftadır elimde, hem oyunda hem de günlük kullanımda oldukça zorladım diyebilirim. O yüzden günlük kullanım ve oyun için almak isteyen arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlesinler. Burada videoyu durdurup bir de beğeni atıp abone olursanız şimdiden teşekkürler. Gelin cihazımızı inceleyelim. Sol tarafında yeni bir tuş eklenmiş. Telefonlarda alışık olmadığımız bir tuş. Yeni iPhone'larda var olan sayfalar arası geçiş yapmayı ya da özel bir tuş atayabileceğiniz bir görevi var arkadaşlar. Şurada sim kart girişimiz var. Hemen diğer tarafta parmak izi okuyucumuz ve güç tuşumuz var. Üst kısmında ses açıp kapatmaya yarayan ses tuşlarımız var. Alt kısımda bizi karşılayan kısım ise Type-C girişi var. Aynı zamanda burada kulaklık girişini de görebiliyoruz. Şurada mikrofon ve hoparlör girişlerini de ayrıca görebiliriz. Arka kısmını incelemek gerekirse uzaktan baktığımız zaman tamamen cam kaplama gibi gözükse de dokunduğumuz zaman ve elimize aldığımız zaman da metal hissiyatı verse de plastik kaplamalı. Şurada 3 tane kameramız var ama aktif olarak sadece bir tanesini kullanıyoruz. Gelin sizinle beraber oyunlarda test edelim. Zaten YouTube'da birçok inceleme videosu var ama oyunlar için herhangi bir inceleme videosu görmedim. İlk başta PUBG Mobile'a giriş yapıyoruz. Cihazın bazı özelliklerinden bahsetmek gerekirsek bu arada giriş yaparken cihazda ekranı kısık olarak kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Özellikle oda içerisinde çok fazla mavi ışık verdiğinden dolayı göze zarar verebilir. Hatta şöyle açıp test edelim sizler için. Ben şu anda bu video kaydında mavi ışın çok belli olmaması için ışığı kıstım. Şöyle arttırırsak ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şöyle arttırdığım zaman mavimsi ışığı çok fazla fark ediyor kamera. Tabi gözle o kadar çok fazla fark etmeyeceksiniz ama zamanla gözünüz yorulabilir. Dışarıda açık havada kullanmak istediğiniz zaman ise tam tersi yapmanız gerekiyor. Işığı sonuna kadar açmanız gerekecektir.
Bu arada videoyu hiçbir şekilde durdurmadım. Oyuna girme hızını kendiniz görebilirsiniz. Ekranın yansıtma özelliğini de fark edebiliyorsunuz zaten. Bu yüzden güneşin önündeyken tamamen ışığı açık kullanmanız gerekecektir. Gelin sizinle beraber PUBG Mobile'da test edelim arkadaşlar. Dokunma hissiyatı gerçekten çok güzel. Yaklaşık olarak bir haftadır oyunu test ediyorum. Yere yatma, refleks gibi özellikleri çok hızlı bir şekilde cevap veriyor. Ancak bazı üzen noktalar var. Bunlardan size bahsedeceğim. Şöyle sesini açalım. En azından mikrofondan sesini duyabilirsiniz ne kadar ses verdiğini. En yüksek ses düzeyi bu şekilde. Şöyle kapatalım ki videomuzu daha fazla rahatsız etmesin. Üzen noktalardan bir tanesi şu: 60 Hz yenileme özelliğine sahip bir cihaz olsa da maalesef PUBG Mobile'de bize 60 FPS vermiyor. Ama şöyle bir durum var. Kasma donma yaşatır mı? Kesinlikle hayır. Oyun içerisinde en kalabalık bölgeye de atladım. Gram bir kasma hissiyatı yaşamadım. Şurada zaten gördüğünüz ölürken bile herhangi bir kasma özelliği göstermedi. Kaç FPS alıyoruz? Gelin sizinle beraber gösterelim. Farklı oyunlarda özellikle New State gibi ağır bir oyunda test ettiğim zaman 35 FPS'te 45 FPS arasında bir gidiş gelişinin olduğunu gördüm. PUBG Mobile'de de benzer bir FPS akışının olduğunu söyleyebilirim. Çünkü akıcı ve aşırı seçeneğini kullanamıyoruz. Yani oyun içerisinde bize 60 FPS desteklemiyor. Bir diğer oyun içerisinde üzen noktada bizi şu arkadaşlar. Maalesef bu cihazda jiroskop özelliği desteklenmiyor. Yine fiyatına göre diyeceksiniz. Evet, fiyatına göre iyi bir cihaz. Fiyatına göre jiroskopun desteklenmemesi çok doğal bir şey. Ve fiyatına göre 90 Hz yenileme özelliğine sahip olmaması da çok normal bir şey arkadaşlar. Şu an güncel olarak piyasada 5000 liraya yaklaşık olarak bu cihazı bulabilirsiniz. Ancak bahsetmem gerekirse günlük hayatlarda oyun gerçekten çok acı, yani günlük hayatlarda oyun dışında kullandığınız zaman gerçekten çok akıcı olduğunu söyleyebilirim. Cihazda 60 Hz yenileme özelliği olsa dediğim gibi oyunlarda maalesef 60 FPS vermiyor. New State'te yaptığım testlerde gerçekten New State PUBG Mobile'e göre biraz daha ağır bir oyun olsa da orada da donma kasma hissiyatı zerre kadar yaşamadım. Sadece tek sıkıntı şu: 60 FPS'i New State'te de desteklemiyor arkadaşlar. New State'te 60 FPS özelliğini seçebiliyoruz. Ancak 35 ile 45 FPS arasında gidip geliyor. New State Mobile'de oyunu test etmek gerekirse şöyle kendi FPS göstergesi var oyunun. Burada kaç FPS alıp verdiğimizi görebilirsiniz. Şu anda gerçekten şaşırttı beni. 50 FPS'in üzerinde de bir FPS değeri veriyor ama hareket ettikçe bu FPS değerleri elbette düşecektir. Rakiple karşılaşınca da şu an olduğum yerde bir tane bot var. Buna rağmen aldığım FPS değerlerini ekranda görebilirsiniz. 35 FPS daha önce de bahsettiğim gibi PUBG Mobile'da, New State Mobile'da da alabildiğim FPS değerleri bu arkadaşlar. Daha fazla bir FPS değeri alabilir miyiz? Şu anlık inanın bilmiyorum ama şu anlık alabileceğiniz FPS değerleri bu civarlarda 35 ile 40 FPS arası gidip gelecektir. Hem PUBG Mobile'da hem de New State Mobile'da. Bu biraz beni üzdü ama oyunda gram kasma değeri yok arkadaşlar. Hani oyunu oynarken şöyle kasıyorum deseniz ya da kasma hissiyatı var mı dersiniz. Öyle bir hissiyat kesinlikle yaşamadım. Gayet akıcı bir şekilde oyunu cihazın fiyatına göre oynayabildiğimi söyleyebilirim. Yani 5000 TL'lik bir cihaz bugün ne kadar performans verebilir? Oukitel C32 bunun üstünde bir performans veriyor oyunlarda. Genel olarak günlük kullanımlar için çok ideal bir cihaz olsa da oyunlarda sizin isteyeceğiniz performansı alamayabilirsiniz. Tabii fiyatına göre iyi bir performans gösterse de bazı oyuncular artık 90 FPS istiyor. Oukitel C32 90 FPS desteği bulunmuyor. Hatta 60 FPS desteğini bile net bir şekilde oyun içerisinde alamayacağınızı söyleyebilirim. Bu üzücü bir nokta olsa da yine de çok düşük bir bütçeniz varsa oukitel C32 tam size göre oyunlar için. Bunun haricinde günlük kullanım için gerçekten çok ideal bir cihaz. Tek dezavantajı günlük kullanımlarda mavi ışığa çok fazla maruz kalabilirsiniz. Ancak bu mavi ışık çok kötü mü derseniz cihazın ekran kalitesi çok güzel görünüyor arkadaşlar. Günlük kullanımda baktığınız zaman ekran çok net, çok parlak gözüküyor. Hani böyle gözü yormayacak derecede ama yine de aradaki farkı bilenler varsa mavi ışık biraz gözü yoracaktır. Günlük videoları izlediğiniz zaman herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Dediğim gibi bir hafta boyunca oyunu tamamen test ettim. Şu anda ekranın ışığı çok kısık olduğu için görüntüsü de net gözükmese de aslında ekran görüntüsü çok güzel. Şurada hatta biraz daha net bir şekilde görebilirsin. Çünkü video da burada kaliteli. Bunu net bir şekilde yansıtabiliyor oukitel C32. Günlük kullanımlarda işte büyükleriniz için ya da ne diyeyim hani ikinci bir telefon olsun, telefon açayım, videoları izleyeyim, günlük internetteki işlerimi halledeyim diyorsanız tam size göre bir cihaz olsa da oyunlarda çok yüksek bir performans beklememeniz gerekiyor arkadaşlar. Hani derseniz ki 5000 liralık bir bütçem var, hangi telefonu önerirsin? Evet, oukitel C32 PUBG Mobile'da da New State Mobile'da da önerebilirim. Tek dezavantajı var. New State Mobile'de lobide çok fazla kasarken oyun içerisinde zerre kadar bir kasma yaşamadım. PUBG Mobile'de hem oyun içerisinde hem de lobide hiçbir kasma hissiyatı yaşamadım arkadaşlar. Yani o 35 FPS gözükse de orada 40 FPS gözükse de herhangi bir sorun yaşamadığımı söyleyebilirim sizler için. Videoda anlatabileceklerim bu kadar. Biraz da kamera ve video, kendi kamera ve video çekme özelliğinden bahsedecek olursak arkadaşlar. Kamera özelliğinden ve video kayıt özelliğinden bahsetmek gerekirse arkadaşlar burada yine üzüldüğümüz bir nokta bizi karşılıyor. Kamerası dış çekimlerde güzel olsa da yakın çekimlerde biraz kötü olduğunu söyleyebilirim. Video kayıt özelliği 1080p'de evet Full HD'de kayıt alabiliyor ama 30 FPS olması çok fazla dalgalanmayı ve takılmayı hissedebileceğinizi gösteriyor. HD 720p'de en azından 60 FPS destekleseydi çok güzel olabilirdi. Ama maalesef 480'de de 720'de de ve 1080'de de arka kamerasında 30 FPS destekliyor. Zaten ekranda çektiğim videoları ve fotoğrafları görebilirsiniz. Fotoğraf kalitesi bazı yerlerde çok güzel gözüküyor ama bazı yerlerde düşük kalitede diyebilirim.
Ürünü genel olarak değerlendirmek gerekirse günlük kullanım için fiyatına göre gerçekten çok iyi diyebiliriz.
Ön kamerası özellikle biraz üzdü ama arka kamerası günlük kullanım için ve 5000 liralık bir telefon fiyatına göre oldukça iyi.
Yani evde kullanacaksınız, dışarıda kullanacaksınız ya da bütçeniz çok fazla yoksa günlük kullanımlık bir telefon arıyorsanız tam size göre. Yine okul çağında olan gençler için de küçük oyunlar oynayabileceği ya da PUBG Mobile'da böyle çok yüksek FPS aramayan kişiler için de üzmeyecek bir telefon. Bunun dışında genel olarak sizler nasıl buldunuz yorum kısmına belirtin.